Say you master like Hamilton, thirty-two in the palace. I rip you, turn the place up, face a piston type of racket. I'm laughing at your bracket, you gon' have to triple practice. For me to even hear you's like a deaf man hearing traffic. Go on, flick your price, go ahead and risk your life. Fuck around, we gon' fuck around and shed some fucking light on your hoes.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ford Cargo yirmi beş yirmi moduyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün bu modu daha önceden haritasını kullanmış olduğumuz Brezilya modunda inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani Brezilya haritasında inceleyeceğiz. Yine değişik yollar, değişik arazi yollarında birlikte olacağız. Umarım keyif alırsınız. Modun linkini açıklama kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel, kaliteli bir mod. Hep birlikte bugün bu modun testini yapacağız. Umarım e, keyif alırsınız. Güzel bir video olur. Yavaştan isterseniz yolumuza çıkalım. Fakat onun öncesinde tabii ki de aracımızın bir sesini dinleyelim. Hakikaten muhteşem bir sesi var arkadaşlar aracımızın. Ee, bu sesi zaten yolda gittikçe sizler de duyacaksınız. Gayet güzel bir ses. Yavaştan yolumuza çıkalım. Tabii şu Volvo abimiz falan bize bir yol versin de. Tamam, ben buradan çıkarım yola. Haydi bakalım. Oy, yine güzel video olacak inşallah. Hep birlikte şöyle güzel bir video çekelim. Ee, ben aslında bu modun videosunu çektim. Fakat şöyle bir şey olmuş. Daha önceden çektiğim e, direksiyonlu direksiyon kamerası olan videonun şeyini silmemişim. E, tekrarını silmemişim. Silmediğim için de telefonda e, alan kalmamış. O yüzden direksiyon kamerasını kaydetmemiş. Ben de bundan dolayı abicim tekrardan videoyu çekmeye karar verdim. Hani direksiyon kamerası olmadan videoyu yayınlamayayım dedim. Zaten ne olacak, elimize yapışmaz. on dakika on iki dakika video olmuştu. Tekrardan videosunu çekiyorum. Umarım keyif alırsınız abicim. Ben normalde hani böyle tekrardan çekmem, sıkılırım falan ama dedim videosunu çekelim ki hani hafta içinde de böyle insanlar videosuz kalmasınlar. O videolarımızı da yayınlayalım dedim.
İnşallah iyi bir şey yapmışımdır da abi bak hiçbir şey yok lan yolda. Şurada ben neye çarpmış olabilirim abi? Yazı mı çarptı yani? Ay anasını satayım. Neyse. Bu arada video girişinde gördünüz. Ee, araca birçok şey ekledik, parça ekledik. Yani birçok dediğim aslında araç hemen hemen hazır geliyor. Sadece birkaç tane şey ekleyebiliyorsunuz siz. Ee, ben de işte birkaç tane şey ekledim. Ve o şekilde yolumuza çıktım. Ee, aslında böyle genel olarak modifikasyon seçeneklerinin en fazlasını biz yapabilsek çok daha güzel olur. Hani bazı çünkü araçlar hazır olarak geliyor. Bu da o araçlardan bir tanesi. Biz sadece işte lastiklere ve aracın iç kabinine falan dokunabiliyoruz. Ee, fazla modifiye seçeneği olduğu zaman genellikle çok daha iyi oluyor. O yüzden bu modun yapımcılarına tavsiyem bu. Ee, hani daha fazla böyle seçenek getirirlerse çok daha iyi olur mod. Bayağı iyi olur yani. Oha, motor arızası veriyoruz lan. O kadar mı çarptım ben? Vay anasını satayım. Neyse. Araç da çekmiyor bu arada ya. iki yüz kırk mı iki yüz altmış beygir mi ne gücü var zaten motorun. Normaldir abi. Bu arada ben bu yoldan e, şu karşıdan gelmiştim ben bu yolun videosunu çekerken. Şimdi de tam tersinde gidiyorum. Çünkü güzel bir yol. Tekrardan dedim kendi videosunu çekeyim ki insanlar bu yolu da görsünler. Hadi bakalım. Dün akşam bu direksiyonla birlikte ilk konvoyuma da çıktım hatta. E, aslında videosunu falan da çekseydim iyiydi de e, çekmedim maalesef. Çünkü zaten biliyorsunuz konvoylar bir saat falan oluyor. Uzun sürüyor. Siz de uzun videoları zaten beğenmezsiniz. O yüzden dedim ki böyle uzun bir video çekmektense hiç çekmeyeyim daha iyi. E, çünkü timelapse yaptığınız zaman bile kamera kaydettiği için alan da olabiliyor telefonda. Yarıda kesilirdi, kötü olurdu yani. Ama şunu söyleyeyim, hiçbir sıkıntı olmadı. Gayet de güzel kullandım. Ee, sadece şu şeylere alışmam gerekiyor. Nerede fren yapacağımı bilmem gerekiyor. Bu arada abi araç çok fazla çarpıyor bu tarz yerlerde. Zemini yere çok yakın ya. Tampon falan yere çok yakın olunca alt tarafı çok fazla sürtüyoruz. Ay, ay. Hani dediğim gibi bir sıkıntı olmadı. Sadece fren yapacağım açıyı falan iyi ayarlamam lazım. Ee, bunu da zaten zamanla öğrenirim anca. Birazcık zamanın geçmesi lazım. Hep birlikte inşallah o gelişme anlarında böyle kaydetmiş olacağız. Aracın içerisinde fark ettiyseniz çok fazla ayıcık var abi. Çok fazla süs için ayıcık konmuş. Bence bayağı fazla olmuş. Ee, hani bu kadar fazla ayıcık konmasındansa birkaç tane daha böyle farklı şey konsa çok daha iyi olurmuş. E tabi yani ayıcık da konulabilir, o da bir seçenek ama bana kalırsa farklı şeyler de konsa güzel olurmuş. Çünkü e, bu ayıcıkları kaldıramıyoruz aynı zamanda. Keşke kaldırabilsek yani.
Onların seçenekleri sunulmamış işte. Sadece orta tarafa şu takografı koyabiliyorsunuz. Üst tarafa bir tane radyo takabiliyorsunuz. Şu an burada takılı değil. Ee, ekstradan işte şu çantayı zaten e, iç kabin aksesuar D L C'si olanlar takabiliyor falan filan. Başka da çok fazla bir şey yapamıyorsunuz modda. Onun dışında zaten haritayı soracak olursanız harita her zamanki harita. Ee, bundan önceki videosunu çekmiş olduğum haritayla aynı zaten. Brezilya haritası. Tekrardan o haritanın üzerinde bu videoyu çekiyorum abi. Bu adamı ben sollar mıyım? Sollarım. Biraz basayım gaza. Biri gelmiyor galiba. Bir bakayım şuraya. Şu an gördüğüm kimse yok. Basacağım biraz. Hadi bakalım. Daha bu haritada çok güzel yollar var arkadaşlar. Sıfır kamerasıyla şu intro çekimlerini yapmak için gezmiştim biraz güzel bir yer aramak için. Çok güzel yerler var. Hepsine beraber bakacağız zaten, merak etmeyin. Ee, o yüzden hani bir süre böyle harita modunu değiştirmeyeceğim. Hep aynı haritada yapacağız mod incelemelerini. Bu şekilde devam edeceğiz yani. Bak az önceki kamyondan kurtuldum, bir kamyon daha çıktı karşıma. E tabi yollar arazi, hep yol çalışması için gidiyor bu adamlar. Zaten aracın motoru da bozuk. Alt zemini çok fazla çarpmışım ben. Dur abi hız kes, aman diyeyim. Vallahi sıkıntı olacak yoksa. Ay, ay. Az önceki videoda da çok değişik şeyler olmuştu. Belki koyarım belki koymam bu videoyu ama hakikaten çok değişik olaylar oldu. Ee, önden mesela çok hızlı bir tane aracı, araç geçmişti. İşte onun dışında ne oldu? Yüksekten bir şey mi düşmüştü? Öyle bir şey oldu galiba. Tam hatırlamıyorum şu an. Bir o videoyu da tekrar izlemem gerekecek. Bir bakacağım bakalım. Bu araçtan sonra ben sollarım seni. Evet be, Ford Cargo abi işte. Anlıyor musunuz gücünü? Hemen sollamamızı yapalım. Mix. Of, sürtme gözünü seveyim ha. Bu arada aracın altındaki söz çok güzel. Onu bir okutayım size hemen. Dur bir saniye. Oha, üçe bastık dur. Bak. Kötü bir söz gibi düştük dillere. Yavrum benim, söze bak. Allah'ım. Mis gibi ya. Vallahi öyle lokum gibi söz. Anlıyor musunuz? Video, <laughs> video şeyi mi yapsam acaba başlığı? <laughs> Ulan ya.
Bu arada önceki mod videomuz gerçekten güzel izlenmiş. Güzel de bir like almış. Ee, bu desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa mutlaka like atsınlar. Ee, çünkü like atınca biliyorsunuz YouTube kanalımızdaki videolarımız öne çıkıyor ve daha fazla insan e, bu videoları görüyor. E, bu şekilde daha da fazla takipçiye ulaşıyoruz. Hani sizlerden tek isteğim videoya like atmanız. Onun dışında da zaten başka bir şey yok. Like atmak da bildiğiniz gibi ücretsiz zaten. Herkesin yapabileceği bir şey. Ee, destek mahiyetinde en azından bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ha, kanalımıza abone olmayanlar da varsa mutlaka abone olsunlar. Ben videolarımda böyle çok fazla abone ol muhabbetini geçiremem ama e, bir söyleyeyim de en azından abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olsunlar yani. Yollar gidişimize kızlar duruşumuza asla. Vallahi konuşamadık da ama olsun. Dur bakayım. Sollar mıyım? Deneyelim mi? Deneyelim diyorum. Motor arıza veriyor. Diyor ki yani yapma kardeşim diyor ama ben yaparım. Gözünü seveyim gelme. Gözünü seveyim gelme Mustang. Heh, adamsın. Senin gibi kral usta şoförlere ihtiyacımız var Mustang. Dur yavaşla yavaşla aman diyeyim. Kenara çarptık, oraya ustaya yaptıracağız. Hemen sollarım reis seni. Oha dur bir saniye dur mesela olay yeri inceleme bir saniye. Nereye vurdu abi bu tır? Tır diyorum, kamyon. Bakayım bir araca. Oğlum oraya vurabilecek hiçbir şey yok bak bu araçta. Alt tarafı sürtersin, onu da yolda bırakırsın yani. Oğlum ne saçma iş ya. Oğlum bak aynayı göremiyorum. Hah. Bak Ford Cargo'yu bu anlamda çok saçma yapmışlar abi. Ben şurayı göremiyorum ya. Ha bunu mod yapımcısı için demiyorum. Aracın normal mantığı kötü oğlum. Şu ortada niye siyah bir şey var değil mi yani? Ben aynayı göremiyorum. Neyse. Bas abi bas. Sollamaz olaydım. Ha. Hadi yavrum, hadi yavrum be. Azıcık daha zorla bak geldik. Bak şuradan aşağısı full zaten. Bomboş gideceksin böyle. Mis gibi hadi. Hadi yavrucak hadi. Adamsın sen be. Hadi. İşte bu. Hani normalde size şöyle söyleyeyim. Ee, vites olduğu zaman bu yolları çok daha rahat çıkarsınız. İşte biri alırsın, zorlarsın, ikiye alırsın falan filan. Ama mesela az önceki çıktığımız yolda vites takılı kalıyor beşte mesela. beşte e, bir hızıyla falan çıkmaya çalışıyor orayı. biri almıyor yani otomatik olarak. Hani diyeceksiniz tam vites olmasa da şey olarak ayarla, bir tuşla falan ayarla diyeceksiniz. O zaman da sarmıyor abi. Ben eğlenmiyorum yani. Bana bildiğin normal vites lazım. İnşallah ileride o da olur.
Bas bakayım. Oh, karşıdan gelen var. Tampon yapayım mı dayı? Gel bakayım. Dur sana bir tampon yapacağım. Bas. Hadi bakayım. Hadi hadi. Üf, tamponunu birazcık yaladık ama tam değil ya. Birazcık daha yalamam lazım onu. Gel bakayım. Orada bir toz kalmış abi. O tozu alalım hemen. O direksiyonla bu iş daha iyi yapılıyor ama bak böyle çarptık anasını satayım. Ya dayı sen de hemen anasını satayım duruyorsun ya. Tamam bir şey yok abi, bas sen. Kamyonsun ya. Gözünü seveyim. Böyle olmaz ki. Ben senin arkandan daha gitmem. Terbiyesiz herif seni. Yürü git. İki dakika tampon yaptırmıyorlar ya. Böyle bir şey olmaz. Evler falan ne güzel ya. Vallahi çok güzel yapılmış abi bu harita modu. Acayip hoşuma gidiyor. Bu arada biz geldik galiba. Videonun bitiş şeyine geldik yerine. Aynen, videonun bitiş yerine geldik. Bu adam buradan dönecek çünkü ileride yol yok. Ben de şurada bir yerde U dönüşü atıp park edeceğim. Tamam, şuraya park ederim ben, dur. Şöyle bir genişten al. Tamam, mis. Dörtleri yak. Motoru kapat. Mis. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, videomuz da böyle olsun. Ee, değişik bir video oldu. Tampon falan <laughs> yapmaya çalıştık. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi videoyu normalde daha önceden bir kez daha çekmiştim ama bu kamera sıkıntı verdiği için bir kez daha çektim. Ee, bunun için de bir like atarsınız artık, <laughs> sizin için uğraşıyoruz. Ee, dediğim gibi Ford Cargo yirmi beş yirmi modu, modunun linkini açıklama kısmında vereceğim. Mod yapımcılarının eline sağlık diyorum. Video içerisinde zaten modun eksiklerini falan söyledim. Bunları da giderirlerse, üzerine ekstradan ekleme yaparlarsa çok daha güzel mod haline gelecektir diye düşünüyorum. Ee, ekstradan harita linki de açıklama kısmında mevcut. Ee, Discord adresimize gelerek yine e, benimle daha fazla iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord'umuz da mevcut. Ee, bunun gibi daha fazla Euro Truck Simulator iki mod inceleme videosu için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Taifa Production.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitir.